Başlar topların yankısı bir uçtan bir uca. Dinle, Yağız erler yürür, yüceden yüce. Dinle, düzlere dönüşmüş kapkara taşlık. Sayende kuşlar ötüşür, dallar benimdir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Ancak samimiyetin doruklarında yükselen bu sımsıcak başlangıç mısralarının doğuş hikayesi, oldukça zor günlerin, ıstırapların hayata geçirilmesinden başka nedir, değil mi?
O günleri yeniden yaşamak mı diyorsunuz? İşte bu mümkün değil.
Aynı soruyu hasta yatağında kıvranıp yatan Mehmet Akif Ersoy'a bir yolunu bulup sormuşlar. Soruyu harika bir cevapla karşılayan Akif şöyle demiş.
O günleri yeniden yaşamak mı diyorsunuz? Allah bir daha bu millete yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Doğru olanı da bu. Allah bir daha bu millete yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Bu yüzden biz İstiklal Marşımıza sahip çıkıyoruz.
Bugün de sahip çıkıyoruz, yarınlarda da sahip çıkacağız.
Çünkü bu marşın harcında bu topraklar için ölümü göze alabilenlerin teri, canı ve kanı var.
Öyle ya, öyle ya. Hem teri, hem canı, hem de kanı var.
Her şeyin ateş kustuğu o günlerde, yüce dağların karlı doruklarında, istiklal sevdasının ateşleriyle yanıp kavrulanların gönüllerinde bizim de bir İstiklal Marşımız olmalı düşüncesi yatıyor.
Bizim de bir İstiklal Marşımız olmalı.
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 Bu düşünce iş haline getirilmeliydi. Bu milletin bir İstiklal Marşı olmalıydı.
yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihli Hakimiyet-i Milliye gazetesinden Türk Devleti'nin ebediliğini, milli mücadelenin ruhunu ve Türk'ün istiklal aşkını dile getirecek yarışmaya katılacak eserlerin yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Maarif Vekaletinde kurulan bir heyet tarafından en güzelinin seçileceğini öğreniyoruz.
Yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katılıyor. Bu bilgileri bize Ortaöğretim Genel Müdürü Kazım Nami Duru veriyor.
Sadece o kadar mı?
Bildiklerimiz bu kadar değil, daha fazla. Bu şiirlerden birisi heyet tarafından çok beğenilir, seçilir ve bütün milletvekillerine dağıtılır.
Ancak beklenen şiir henüz doğmamıştır.
Beklenen marş henüz ufukta. Şairi sancılar içinde.
Hamdullah Suphi Bey on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Milli Eğitim Bakanı oldu. Şüphesiz hepsi de çok güzel olan bu şiirlerde milli mücadele ruhunu bulamamıştı.
Bütün milletçe istenen ve arzulanan neydi?
Milli mücadelemizin büyüklüğü oranında güçlü bir şiir. Gönülleri heyecana verecek heyecanlı bir ses istenmektedir. Öyle bir ses ki gelecek nesillere her an o kutsiyet ve azameti terennüm etsin. Kalpleri heyecanla doldursun. Yurdun bütün ufuklarını heyecanla inletsin. Zira Anadolu'da Türk'ün yeniden doğuşu işte bu şiir, bu olayın destanı olmalıydı.
İşte böyle bir şiir yazılmalıydı.
Memleketin içinde bulunduğu bu destan havasını duyan ve yaşayan en yüce, en ilahi bir belagatle yazan Mehmet Akif'ten başka kim milletin heyecanını dile getirebilirdi?
Bu marşı ancak Akif Bey yazabilir.
Bu marşı ancak Akif Bey yazabilir.
Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun?
Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirtir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer, sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer, bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış, duruyor peygamber.
Millet için etti mi ordum sefer? Kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğsü vursun zafer. Toprağa bir damlası boş akmasın. Kükremiş arslan kesilir her nefer. Yerleri yırtan sel olup taşmalı. Dağ demeyip, taş demeyip aşmalı. Sendeki coşkunluğa el şaşmalı. Haydi git evladım, uğurlar ola.
Hamdullah Bey işi fazla uzatmaz. Bir gün konuyu Akif'in yakın dostu Hasan Basri Çantay'a açar. Hasan Basri Bey'den Akif'in yarışma şeklini beğenmediğini, eğer başka bir çare bulunursa istenen şartlara uygun bir şiiri ona yazdırabileceğini öğrenir. İstenen şartları sağlamak için bazı küçük hilelere başvurulur.
Akif Bey, İstiklal Marşı'nı yazabilmenin sancısında.
Üstad Ankara'daki bütün şiirlerini, İstiklal Marşı'nı hep bu dergahta yazmıştır. Yüzlerce asır Türk milletiyle beraber yaşayacak olan bu marşı ne vakit okusam, Taceddin dergahında üstadın bu şiiri yazarken düşündüğü zamanları hatırlarım.
Nasıl düşünürdü?
Ne yapardı?
Odanın bir tarafına çekilmiş, elinde ufak bir kağıt, tefekküre dalmış. Ara sıra bir kelime yazıyor, bazen yazdığını çiziyor. Sonra tekrar yazıyor, bazen saatlerce düşünüyor.
Sancı içinde destan yazmak kolay değil.
Üstad şiirini yazmak için çok zaman sarf ederdi. O kolay ve sade görüldüğü halde bulunup söylenmesi ve taklidi zor olan söz dediğimiz şiirler öyle kolay kolay olmuyordu. Bazen bir beyit üzerinde günlerce uğraştığı olurdu.
Buna rağmen yazıldı ya, işte iman ve inanç, güzellik burada.
İstiklal Marşı kabul edildikten sonra dergahta çok samimi bir merasim yapıldı. Üstadın sevdiği bütün arkadaşlar, birçok mebuslar üstadı tebriğe geldiler. Güzel sohbetler oldu. O günler ne kutsal, ne mübarek günlerdi. O günleri yaşamayanlar bunu mümkün değil, anlayamazlar.
Yaşamak anlamaktır.
Ya öncesi? Öncesi yok mu bu işin?
Olmaz olur mu?
Öyleyse anlatılsın.
Anlatılsın.
Düşman Sakarya'ya kadar gelmiş. Ankara telaşta.
Meclisin başka bir yere taşınması tartışılıyor.
Ama Akif o tehlikeli anlarda bile sarsılmamış, metanetini de kaybetmemiştir.
Sakarya Savaşı'nın en heyecanlı gecesi. Top sesleri Ankara'dan işitiliyor. Herkes tetikte.
Fena bir haber gelirse hemen hareket edilecek. Ama biri var, inançlı.
Telaşa mahal görmüyorum. Evelallah ona, onun askerliğine güvenilir. Ordumuz inşallah galebe çalacak. Buna imanım var.
Büyük taarruzla zafere ulaşıldıktan sonra şu beytteki zafer için Akif'e sormuşlardı.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu bir kehanet miydi?
Bu kadar nasıl inandı?
Başımızdaki adamı Mustafa Kemal'i kim görse zaferin doğacağına, eninde sonunda bizim olacağına inanırdı.
Hem de tam yürekten
Bu marş bizim inkılabımızı anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı. Bu milletin ruhudur. İşte Türk budur.
Hürmet sana ey şan dolu sancağım, hürmet sana ey şan dolu sancağım. Baştan başa arza hakim ocağım, baştan başa arza hakim ocağım. Türk ordusu, Türk ordusu sayende, Türk ordusu, Türk ordusu sayende, Sakarya'da kurtuldu şan otağım, Sakarya'da kurtuldu şan otağım. Dünyalara bedeldir mahcemali, Allah'ıma emanettir cemali. Dünyalara bedeldir mahcemali, Allah'ıma emanettir cemali.
İstiklal Marşı asırlarca söylenmeli ve bütün yar, ağyar anlamalıdır ki Türk'ün Mete hikayesinde olduğu gibi her şeyi, en mahrem hisleri bile tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla!
Hürriyeti asla!
Hürriyeti asla!
Hürriyeti asla!
Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz.
Sonrası mı?
Akif kararını verdikten sonra bütün varlığını ona harcar ve Taceddin Dergahı'nın üçüncü odasında İstiklal Marşımızı yazar.
yedi yüz yirmi dört şiirle birlikte Mehmet Akif Bey'in İstiklal Marşı da basılarak milletvekillerine dağıtılır.
bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihindeki oturuma bizzat Mustafa Kemal Paşa başkanlık eder.
Bakanlık yapmış olduğu incelemede fevkalade kuvvetli bir şiir aramak lüzumunu hissettiği için ben şahsen Mehmet Akif Beyefendi'ye müracaat ettim ve kendilerinden bir şiir yazmalarını rica ettim. Kendileri çok asil bir endişeyle tereddüt gösterdiler. Biliyorsunuz, bu şiirler için bir ikramiye vaat edilmişti. Kendileri ikramiye meselesinden çekindiklerini belirttiler. Ben şahsen müracaat ettim. Lazım gelen tedbiri alırız ve icap eden ilanı yaparız dedim. Bu şartla büyük milli şairimiz bize fevkalade nefis bir şiir gönderdiler. Diğer altı şiirle beraber sizlere sunacağız. Seçme hakkı size aittir. Arkadaşlar, fikrimi açıklıyorum. Beğenmek, takdir etmek hususunda serbestsiniz. Ben seçimimi yapmışım. Sizin görüşünüz benim görüşümün aksi olabilir. Şimdi şiiri dinleyelim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
O gün Hamdullah Suphi Bey'in tok sesiyle okuduğu bu şiir, meclis oturumuna katılanların tamamının alkışını almıştı. Akif Bey mahcubiyetinden erimişti. Al sancağın dalgaları, istiklale susamış gönülleri heyecandan heyecana sürüklüyordu.
Milletimizin hürriyet ve istiklal yıldızının dünyalar durdukça parlayacağına bütün gönüllüler inanmıştı. Hürriyet ve istiklal yıldızımız dünya durdukça parlayacaktır.
Başkanlık kürsüsünde Doktor Adnan Adıvar Bey oturmaktadır. Söz yine Hamdullah Suphi Bey'dedir.
Tarihçiler güne tarih düşerler. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Cumartesi. Oldukça kutlu bir gün. Ebedi marşımızın oylanacağı gün bugün.
Halkın temsilcileri olan sizlerin, huzurunda okunan şiirin yüksek heyetiniz üzerindeki azami tesirine ben de şahit oldum. Burada yedi tane şiir vardır. Başkanlık bunları ayrı ayrı oya koysun. Hangisi tarafınızdan beğenilirse onu kabul edersiniz.
Doğru, doğru. İşte bu çok doğru.
Tartışmalar tartışmaları izler. Önergeleri başka önergeler izler.
Bu önergeyi kabul edenler, yani Mehmet Akif Beyefendi tarafından yazılan marşın İstiklal Marşı olmak üzere tanınmasını kabul edenler, lütfen el kaldırsınlar. Büyük çoğunlukla kabul edilmiştir.
Başkan Bey, yalnız bir şey arz edeceğim. Hamdullah Suphi Bey'in bu marşı bu kürsüden bir kere daha okumasını rica ediyorum.
Milletin ruhuna tercüman olan İstiklal Marşı'nın ayakta okunmasını teklif ediyorum.
Müsaade buyurunuz efendim. Muhterem heyetimiz bu marşı kabul ettiğinden dolayı resmen İstiklal Marşımız olarak tanınmıştır. Bunun için de ayakta dinlememiz icap eder.
Buyurunuz efendiler.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenmez solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.